Şimdi dörtgen verilmiş. A B C D dörtgeni. Burada da açıortaylar verilmiş. Bizden de A E F açısı. A E F açısı isteniyor. Şuradaki küçük açı isteniyor. Şimdi bunun bir tane bağıntısı var. Eğer bağıntıyı biliyorsak çok hızlı bir şekilde bu açıyı hesaplayabiliriz. Ama bağıntıyı bilmiyorsak da hesaplamak mümkün. Biz öncelikle bu soruyu iki yaklaşımla da çözmeye çalışacağız. Öncelikle uzun yaklaşımla, yani formülü, bağıntıyı bilmiyorsak nasıl çözeriz ona bakacağız. Şimdi bağıntısını bilmiyorsak şöyle hareket etmeliyiz. Burada eşit açılar var. Eşit açılara isim verebiliriz. Eğer birine A dersek öteki de otomatik olarak A olacak. Burada da yine eşit açılar var. Biz birine B dersek öteki de B olacak. Sonrasında şunu yapabiliriz. Ana dörtgenimize bakarsak burada iki A açısı var. altmış derecelik açı var. iki B açısı var. Burada da yüz derecelik bir açı var. Dördünün toplamı üç yüz altmış derece olacak. Çünkü bizim dörtgenimizin iç açıları. Toplayalım. iki A açısı dörtgenimizin içinde. Şurada iki B açısı var. Artı altmış derece ve yüz derece. yüz derece artı altmış derece eşittir üç yüz altmış derece. iki A artı iki B bunların toplamı yüz altmış yapar. Karşıya atıp çıkarırsak hemen iki A artı iki B'nin üç yüz altmış eksi yüz altmıştan iki yüz olduğunu söyleyebiliriz. Tüm tarafları ikiye bölersek A artı B açısı da yüz derece bulunur. Şimdi A artı B'yi yüz derece olarak bulduk. Ardından şu aradığımız açıyı, ona da isim verelim. Mesela X diyebiliriz. X açısını bulmaya geldi. Şimdi şu diğer boyadıklarımı önce sileceğim. Şuraları karışmasın çok fazla. Burayı da siliyorum. Burayı da siliyorum. Şimdi bir tane daha dörtgenimiz var aslında bu şekil üzerinde. Eğer şuraya şöyle turkuaza boyadığım kısma bakarsak şuraya, şuraya. Bu da bir dörtgen. Bunun köşeleri de burada B köşesi, şurada C köşesi, burada E köşesi var, şurada E köşesi, burada da A köşesi var. Bu da bir dörtgen ve bunun da iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. İstersek bu dörtgen üzerinden de aynı işlemleri yapabiliriz. Orada da bilinmeyen açı varsa hesaplamamız mümkün. Şimdi bu dörtgenin A açısını bilmiyoruz, B açısını da bilmiyoruz ama toplamlarını biliyoruz. Bunu kullanabiliriz. yüz derece var. Bir de şu taraftaki açıyı bilmiyoruz. Bu X açısının diğer tarafında kalan geniş açıyı bilmiyoruz. Yani dörtgenimizin iç açısını. İstersek isim verebiliriz. İstersek şöyle bir yaklaşımla takip edebiliriz. Bu ikisinin toplamı yüz seksen derece olduğuna göre şu taraftaki açı, şöyle göstereyim o açıyı da. Bu taraftaki açı yüz seksen eksi x olmak zorunda. Yani burası yirmi ise şu taraftaki açı yüz seksen eksi yirmiden yüz altmış olacaktı. Yani yüz seksenden bu açıyı çıkararak buluyorduk onu.
Şunu siliyorum. İstersek böyle yaparız. İstersek çok karmaşık bir şekilde isimlendirmek istemiyorsak basitçe Y de diyebiliriz. Tamamen bize kalmış. Şimdi Y dediğimizi varsayalım. Şunu yapacağız. Bu dört tane açının toplamı, dört tane açının toplamı üç yüz altmış derece olacak. Bu açılar Y açısı artı A açısı var, B açısı var, artı A artı B artı şurada yüz derecelik bir açı var. Eşittir üç yüz altmış derece olacak. Şimdi biz daha öncesinden şunu biliyoruz. A artı B açısı yüz dereceydi. Biz yüz derece olarak hesaplamıştık onu. Bu durumda Y artı yüz artı yüz iki yüz yapacak. Eşittir üç yüz altmış derece. Buradan da Y açısı eşittir yüz altmış olacak. üç yüz altmıştan iki yüz çıkarırsak bizim Y açımız yüz altmış olur. Şuradaki açı yüz altmış. Şimdi X ve Y'nin toplamı yüz seksen derecedir. Bunlar doğrusal açılar. Buradan da X açısını bulabiliriz. Yani şöyle yapabiliriz. Şöyle biraz küçülteceğim. Şimdi X ve Y'nin toplamı X artı Y yüz seksen derece olacak. Bunlar doğrusal açılar çünkü. Doğrusal açılar. Biz buradan da Y açısını bildiğimiz için X artı yüz altmış yazabiliriz. Eşittir yüz seksen. yüz altmışı karşıya atıp çıkarırsak X açısını yirmi olarak bulabiliriz. İşlemin sonucu yirmi derece olacak. Aradığımız açı. Şimdi bu uzun yol. Formülü bilmiyorsak böyle çözebiliriz. Bu şekilde hareket edebiliriz. Şuraya birinci yol diyelim. Ama bir tane de formülümüz var. Eğer formülü biliyorsak ona da ikinci yol diyorum. Çok pratik bir şekilde hesaplamamız mümkün. Şimdi şurayı siliyorum. Eğer formülü biliyorsak formülümüz şu. Ardışık olmayan, yani peş peşe gelmeyen iki köşeden böyle açıortaylar çıkmışsa o açıortayların arasındaki açı basitçe diğer iki açının farkının yarısı olarak hesaplanabilir. Bizim bağıntımızda bu bağıntıyı ele almıştık. Şöyle daha öncesinde şuradaki bağıntımızda, buradaki bağıntımızda mutlak değer var. Bunu kullanacağız bu arada. Mutlak değer var ama mutlak değeri kullanmak zorunda değiliz. Nihayetinde açıları çıkaran biz olduğumuza göre, kendimiz hangi açının daha büyük olduğunu bildiğimize göre işlemimizi ona göre yapabiliriz. Bu soruda mutlak değer kullanmadan yüzden yüz altmışı, yüzden altmışı çıkarabiliriz. Yani işlemi direkt şöyle yapabiliriz. yüz eksi altmış bölü iki diye gerçekleştirebiliriz. Ama açılardan herhangi birisi belli değilse, bilinmeyen varsa o zaman mutlak değer kullanmamız gerekir. Negatif çıkmasını önlemek için. Ama açıları biliyorsak biz nihayetinde altmıştan yüzü çıkarmayız. Küçükten büyüğü çıkarmayız. Negatif açıya dönüştürmeyiz. O yüzden mutlak değer kullanmak zorunda değiliz. Şimdi yüzden altmışı çıkarıyorum. kırk bölü iki. kırkı da ikiye bölersek sonucumuz yirmi çıkacak. Şöyle biraz daha küçülteceğim.
İkinci yöntemle de bizim x açımız yirmi çıkacaktır. Aynı sonuca ulaşabiliyoruz. Daha pratik, daha hızlı bir şekilde sonuca ulaşıyoruz. Ama formülü bilmek gerekiyor. Başka formüllerde olduğu için kafamız karışabilir. Yanlış işlem yapabiliriz. Hatalı sonuç bulabiliriz. O yüzden bu yaklaşımı bilmek de uygun olacaktır. Şimdi A B C D'nin bir dörtgen olduğu söylenmiş. kırk derecelik bir açı burada var. elli derecelik bir açı burada var. Açıortaylar verilmiş. Bizden de A B C açısı isteniyor. A B C. Şu aradaki açı isteniyor. Şimdi aradığımız açıya X diyorum. Tabii bir takım bağıntılarımız vardı. İstersek bağıntıları kullanarak işlem yapabiliriz. Bu şekilde hareket etmeyi deneyebiliriz. Ama bağıntıları hiç kullanmadan isimlendirme yaparak da rahatlıkla bulabiliriz. Şunu yapmak mümkün. Burada açıortaylar var. Açıların ne olduğunu bilmiyoruz. Ama isim verebiliriz. Eğer birine A dersek öteki de A olmak zorunda. Yine buradaki açılardan birine B dersek diğeri de B olmak zorundadır. İkisi birbirine eşit olduğu için. Sonrasında şunu yapabiliriz. Şu an sarıya boyadığım üçgene bakarsak bu bir üçgen olduğu için iç açılarının toplamı yüz seksen derece olmak zorundadır. Yani A artı B artı elli yüz seksen derece olacaktır. Yazıyorum şöyle. A artı B artı elli eşittir yüz seksen. <clears throat> Eğer elliyi karşı tarafa atıp yüz seksenden çıkarırsak A artı B açısı yüz otuz derece olur. A artı B'yi bulduk yüz otuz derece olarak. Bir sonraki aşamada da X'i bulmaya çalışacağız. Onu da şöyle yapabiliriz. Büyük dörtgenimize bakarsak, yani şu aradaki parçaları görmezden gelirsek, şunları görmediğimizi düşünelim. Bu elli ile değişim yok artık. Büyük bir dörtgenimiz var. Şöyle. Bunun iç açıları toplamı da üç yüz altmış derece olacak. İstersek bunu kullanabiliriz. Açılarımız x açısı, iç açılar. Burada iki B açısı var. Burada iki A açısı var. Burada kırk derecelik bir açı var. Biz bunların dördünü toplayıp üç yüz altmışa eşitleyebiliriz. X açısı artı burada iki A artı iki B var. iki A artı iki B artı şurada kırk derece var. Eşittir üç yüz altmış derece. Şimdi biz daha öncesinde A artı B değerini bulmuştuk yüz otuz olarak. O halde şuradaki iki A artı iki B iki yüz altmış olmalı. Yani birer tanesi yüz otuz ise ikişer tanesi iki yüz altmış olmak zorunda. Buradan x artı iki yüz altmış, kırk da burada üç yüz yapacak. Artı üç yüz eşittir üç yüz altmış. Bu üç yüzü karşı tarafa atıp üç yüz altmıştan çıkarabiliriz. Bu durumda da x açısı altmış derece olacaktır.
Şimdi A B C D dörtgen olarak verilmiş. A D C açısı yüz elli derece olarak veriliyor. seksen derece ve de otuz derecelik açılar var. Bizden B A D açısı isteniyor. B A D. Şu yukarıdaki açı isteniyor. Şurası. Şimdi burada gördüğümüz şekil bir dörtgendir. Dört tane köşesi var. Buradaki köşesi A köşesi, B köşesi, C köşesi, burası da D köşesi. Dört tane köşesi olan bir dörtgen ama bu diğerlerinden daha farklı bir dörtgen. Biz buna iç bükey dörtgen diyoruz. Normal şartlar altında iç bükey dörtgenler bizim konumuz değil. İç bükey dörtgenleri ele almıyoruz. Biz dış bükey dörtgenleri, yani şöyle klasik bildiğimiz anlamdaki dörtgenleri ele alacağız. Bunların ayrımı şöyle yapılıyor. Bu dış bükey denir buna. Şu dış bükey adını alır. Bir de iç bükey dörtgen var buradaki gibi. Şöyle olabilir. Genellikle böyle olur. Şöyle çiziyorum. Bu da iç bükey. Şimdi bunu şöyle değerlendirebiliriz. Eğer hangisinin hangisi olduğunu anlamak istiyorsak çok önemli değil. Ama anlamak istiyorsak şöyle bir yaklaşım takip edeceğiz. Eğer dörtgenin içerisinde herhangi iki nokta seçip birleştirdiğimiz zaman bu doğru, çizdiğimiz doğru şeklin içerisinde kalıyorsa dörtgenin içerisinde biz ona dış bükey diyoruz. Bu şekil içerisinde herhangi iki nokta alıp şöyle herhangi iki nokta alıp birleştirirsek bu doğru kesinlikle dörtgenin içerisinde kalır. Ama aşağıdaki dörtgene bakarsak şurada bir tane nokta aldığımızı düşünelim. Bir tane nokta da burada aldığımızı düşünelim. Bu ikisini birleştirirsek bu çizginin bir kısmı, bu doğrunun bir kısmı şeklin dışına taşıyor. Dışına taştığı için de biz buna iç bükey diyoruz. Bu tarz dörtgenlere iç bükey dörtgen deniyor. Bir tane bile olsa iç bükey oluyor. Yoksa normalde şuradan aldığımız zaman birleştirirsek şeklin içerisinde kalıyor ama bunlar dışında kalıyor. Bu nedenle şu iç bükey adını alır. Şimdi şunu siliyorum. Ayrım bu şekilde yapılıyor. Bunlarla ilgili bir takım kurallar oluşturabiliriz. Karşımıza çıkarsa o kuralları da kullanabiliriz. Ama ben bu soruyu herhangi bir kural kullanmadan çözeceğim. Sonrasında da o kuralın nasıl oluşacağına birlikte bakabiliriz. Şimdi şunu yapabiliriz. Bu tarz sorularda kuralı biliyorsak tabii uygularız ama kuralı bilmiyorsak şöyle hareket edebiliriz. Bir kere buradaki doğruyu devam ettirebiliriz, uzatabiliriz yani. Eğer şöyle uzatır, uzatırsak şu doğruyu, böyle gelen şu C'den D'ye doğru gelen doğruyu şöyle uzatırsak, şöyle uzattığımızı düşünelim. Aşağıda bir tane üçgen meydana gelir. Bu üçgen üzerinde de bir takım açı bağıntıları var. Onları kullanabiliriz. Şu sarıya boyadığım üçgen üzerinde. Şöyle sarıya boyuyorum.
Şimdi üçgenlerle ilgili bir takım bağıntılar vardı. İç açılar toplamı yüz seksen derece oluyordu. İstersek seksen ile otuzu toplarız. iki yüz on buluruz. üç yüz, yüz seksenden çıkarırız. Buranın da yetmiş derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde işlem yapabiliriz. Diğer tarafı da yüz on derece olacak. Ama iki işlem yapmak yerine eğer amacımız şuradaki açıyı bulmaksa önce iç açıları bulup iç açılardan burayı hesaplayıp sonra yüz seksenden çıkarıp şurayı hesaplamak yerine direkt şu kuralda uygulanabilir. Üçgende herhangi iki tane iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü dış açıyı verir. Yani biz seksen ile otuzu toplarsak yüz on, bu üçüncü köşenin dışını verir. Şurası yüz on derece olacak. Yine aynı kuralı şu yukarıdaki yeşil, şu an yeşile boyadığım üçgen üzerinde de uygulayabiliriz. Bu yeşil üçgen üzerinde de iki tane iç açı var, x ve yüz on, bir de dış açı var. Eğer biz x ve yüz onu toplarsak, x ve yüz onu, bunlar üçüncü köşenin dışındaki açıyı yani yüz elli dereceyi verir. Yani başka bir deyişle x artı yüz on eşittir yüz elli olacak. yüz onu karşıya atarsak bizim x'imiz de kırk derece gelir. Bunu söyleyebiliriz. Bizim açımız kırk derece. Tabii her zaman bu şekilde işlem yapmak yerine daha pratik bir yaklaşım da takip edebiliriz. Şöyle biraz küçülteceğim. Şöyle biraz düzelteyim. Bu soruda şöyle de hareket edebilirdik ki her zaman kullanmak mümkün. Eğer böyle bir dörtgenle karşılaşıyorsak, yani iç bükey bir dörtgenle karşılaşıyorsak şunu söyleyebiliriz. Açılarımız, şöyle farklı bir renk kullanayım. Açılarımız şöyle olsun. A açısı, burası B açısı, burası da C açısı ise şu aşağıdaki geniş açı bu A B C'nin toplamı olacaktır. Yani A artı B artı C olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. O halde kendi sorumuz üzerinde uygulamak istersek, buradaki soru üzerine, şuradaki açıya x demiştik. Şimdi çok karışmasın diye üzerini boyadım. Ee, tekrar çiziyorum. Bizim sorumuz şöyleydi. Aynı üçgeni, üçgen değil de dörtgeni çiziyorum. Şu yukarıdaki açıya x demiştik. Bu aşağıdaki açıya seksen derece demiştik. Şu sağ alttaki açıya otuz derece demiştik. Burası da yüz elli dereceydi. Şimdi kuralımızı uygularsak x artı seksen artı otuz yüz elliyi vermeli. Yani x artı seksen artı otuz eşittir yüz elli derece olmalı. İkisinin toplamı yüz on. Karşıya atıp çıkarırsak biz x'imizi yine kırk derece olarak bulabiliriz. Yani böyle üçgenlere dönüştürmeden direkt şu kuralı da uygulayabiliriz.